Herkese yeni bir Cars videosundan merhabalar. Sonunda Cars On The Road'ı izlemeyi başardım. Yani biraz zaman geçti ben izleyene kadar. Çoğu arkadaş izledi zaten. Özellikle Discord grubumuzda izleyenler yorumlarını, fikirlerini yazdılar. Benim de katıldıklarım, katılmadıklarım var. İzledim. Şimdi bu videoda size yorumlarımı aktaracağım. Beğendiğim kısımlar var, beğenmediğim kısımlar var, beğenmediğim kısımlar var, beklentimi karşılamayan yerler var. Beğenmediğim kısımlara vurgu yaptım çünkü beğenmediğim kısımlar biraz fazla gibi. Bu video biraz olumsuz görünebilir ama bunları bir olumsuz yön olarak değil, eleştiri olarak algılarsanız çok daha iyi olacak. Çünkü bunlar benim gözümden, siz bu şekilde düşünmeyebilirsiniz. Ben bu özellikle Cars figürlerini biriktirmeye başladığımdan beri Cars filmlerini bayağı haşır neşirim. Hep sürekli içine girip çıkıyorum filmlerin. Sürekli birini izlemiyorsam ötekini başka bir sahnesini izliyorum. Şu karakter neredeymiş diye bakıyorum. O yüzden çok fazla karşılaştırma imkanım oluyor kafamın içinde. Diğer filmleri bayağı ezbere bildiğim için artık. O yüzden bu seri ve geçenki bir önceki filmleri karşılaştıracağız birazcık da bu videoda. Şimdi öncelikle birinci bölümden başlayalım istiyorum. Birinci bölüm aslında bütün hikayenin başlangıcı. Mater kız kardeşinin evleneceğini McQueen'e falan söylüyor. Sonrasında yola çıkıyorlar. Kısa kesiyorum buraları çünkü mutlaka izlemişsinizdir bu videoyu izliyorsanız. İzlemediyseniz de izlersiniz diye çok da karışmak istemiyorum aralara açıkçası. Bir yola çıkıyorlar ve ilk uğradıkları yer Dinozor Parkı. Dinozor Parkı'nda gerçekten mükemmel arabalar gördüm. Özellikle eskiye dair dinozorlaştırılmış arabalar var. O arabalar da muhtemelen eski arabalardan alınmış. Oradan çok araştırmadım ama biraz öyle geldiler gözüme. Burada Dinozor Parkı'nda biraz bir hayal kırıklığına uğradım. Birincisi bölüm çok kısaydı. on iki dakika gibi bir şeydi. Diğer bölümler de çok kısa gerçi. İkincisi Dinozor Parkı'nda yer alan T-Rex falan arabalardan biraz uzaklaşmış, robotlaşmışlardı. Lastikleri taştan yapılmış. Mesela bu çok güzel bir detaydı. Taş lastikler yapılmış. Çok güzel modellenmiş. Ama T-Rex'ler, arabaları yiyen diğer dinozorlar biraz daha dinozorlardan uzaklaşmışlar. Mesela otçul, otçul dinozor arabalar çok daha güzeldi. T-Rex'ler böyle biraz robotik hale bürünmüşlerdi. O yüzden pek beğenemedim. Ama Mater'ın dinozorlardan korkması ve burada yolda bir şeyler öğrenebileceğini keşfetmesi bayağı hoşuma gitmişti. Mater bu ilk bölümde en sevdiğim hareketleri karakter olarak sergiledi diyebilirim. McQueen biraz daha benim için arka planda kalmıştı. Bir şey hoşuma gitti. McQueen izlediği belgeselleri böyle gözleri yarı kısıkken izlediği belgeselleri orada hatırlıyor ve çok biliyormuş gibi anlatıyordu. Orada o sahne bayağı hoşuma gitti. Bu arada ikinci kısma geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Seslendirmeler bayağı hoşuma gitti benim. Yani çok olumsuz şeyler bekliyordum bu seslendirme konusunda ama bir tık daha iyi olabilirdi belki diğer filmlere nazaran. Yine de çok da kötü değildi. Yani seslendirme beni hiç rahatsız etmedi neredeyse seri boyunca. İkinci bölümde biraz daha böyle ben Mater'a ağırlık verirler diye düşünürken tamamen McQueen'in rüyası üzerinden ilerledi aslında. Gittikleri, daha doğrusu buldukları otelde kalmaya karar verdiler. Otel girişindeki karakter gerçekten çok hoşuma gitti. Şu an adını hatırlamıyorum ama figürü çıkarsam mutlaka alacağım karakterlerden bir tanesi.
Gittiler. Mater ben burada uyuyamam dedi, korktu. Ben dedim herhalde Mater'ın korkularıyla alakalı bir bölüm olacak ama tamamen McQueen'in korkularına dönüştü olay. Mater mışıl mışıl uyurken McQueen korkularıyla baş başa kalmıştı. Hayalet arabalar çıktı ortaya. Hayalet arabaları çok sevdim bu arada. Gerçekten eski klasik arabaları biraz daha hayaletleştirmişler. Fosforlu yeşil karakterler çıkabilir belki bunlara nazaran. Böyle hani karanlıkta parlayan karakterler. Yani bunlar benim kafamda canlananlar tabii, böyle karakterler çıkmaya da bilir. Ama öyle bir hayalet olsa almaktan bayağı keyif alırdım. Buradan beni izleyen varsa <laughs> bu karakterleri yapan. Onun dışında bu bölümde biraz da şey çok hoşuma gitti. McQueen böyle bir maceraya atıldı, işte o karakter aslında tablodaki karaktermiş falan gibi oldu ya sonda giderken. İzlediyseniz bilirsiniz, izlemediyseniz de bunlar küçük küçük spoilerlar size. <laughs> Zaten videonun başında spoiler uyarısı vardı. Eğer onu dikkate almaya buraya kadar geldiyseniz birkaç tane daha spoiler alabilirsiniz, şimdiden söyleyeyim. McQueen en son çıkarken otelin kurucusunu tabloda görüyordu. Aslında belki girerken de tabloda gördü. Hafızasında öyle kaldı ve rüyasında bu şeyleri yaşadı diyebiliriz. Bilmiyorum, orası çok güzeldi. Mater hakkında hiçbir şey yoktu bu bölümde. Mater tamamen uyuyarak geçirdi bu bölüm. Tuz Gölü'nde hız bölümünde gerçekten yarışçılar mükemmeldi. Müthiş tasarlanmış drag yarışı arabaları vardı. Şöyle uzun uzun gerçekten tam hız için tasarlanmış arabalardı ve zaten orada yarışıyorlardı. Bir yarış ortamı vardı. Bu, bu bölüm beni biraz heyecanlandırdı açıkçası. Gerçek yarışlar göreceğimi düşünerek. Ama herhangi bir yarışan araba görmedik. Mater'ı aldılar. Daha önce yanan bir yarışçının yerine yarışçı yaptılar. İnanılmaz hızlara çıktı Mater. Yani bin kilometreyi falan gördü, saatte bin kilometre hıza falan çıktı derken orada bir öldü. <laughs>
Well, that's a novel approach. Shoot!
Yani bu bölüm gerçekten en sevdiğim bölüm olabilir bu arada seri içerisinde. Mater'ın ölmesi, ruhunun çıkması, işte konuşması falan filan. Yukarıda daha ölemem gibi cümleler kurması çok hoşuma gitti. En son Mater geri dönmek isterken geliyordu böyle, kendisine çarpıyordu ruhuyla. Orada da dedim herhalde Mater içine giremeyecek hani ya da başka bir şey olacak falan diye düşünüyordum. Hani şey düşünüyordum, Mater'ı hastaneye kaldırırlar, orada kendine gelir falan diyordum. Ama Mater kendi kapısını açıp içine girdi, zaten o sahneye bittim ben. Orada benim bayağı bir kazandı bu Cars On The Road. Ve McQueen biraz daha geri planda kalmıştı bu sahnede. Ama şey çok ilginçti mesela. Mater dört yüz kilometre hızla çıkıyor. McQueen hala onun peşinden gidebiliyordu. Bu da McQueen'in ne kadar hızlı bir yarışçı olduğunu gösterir aslında. Bir sonraki bölümde bir canavar kamyon vardı ki ben bunu ilk Cars On The Road videomda bu canavar kamyonu Mater'ın kız kardeşi sanmıştım. Çünkü onda bir pick-up tasarımı vardı. Mater çekiciydi falan. Hani olabilir diye düşünmüştüm. Çünkü o da böyle bir yosunlu mosunlu eski bir araba gibi gözüküyordu. Meğer onu koca ayak sanıyorlarmış. Koca ayak avcıları vardı peşinde. Gerçekten bu da eğlenceliydi. Yani o avcı olan kesimi korkutmaları Mater ve Şimşek McQueen'le birlikte olup. Özellikle Ivy'nin onlarla birlikte çalışması falan çok güzeldi. Ivy Monster Truck, yani canavar kamyon. Canavar kamyona gerçekten bayıldım. Kendisini dış dünyadan soyutlamış. Daha önce yaptığı işlerden dolayı biraz uzak kalmayı seçmişti diğer insanlardan. Diğer arabalardan daha doğrusu, insanlardan değil. Biraz bu evrenin içine girince sanki insanlaşıyorlar gözümüzde.
Onlardan uzak kalmayı tercih etmişti ama McQueen ve Mater'la beraber biraz daha bu dünyanın içerisine geri döndü. Yıkandı, paklandı, tertemiz bir canavar kamyon oldu. Onun figürü çıkarsa mutlaka alacağım ve videosu gelecek. Gerçekten ona bayıldım Ivy'ye. Müthiş bir karakter. Gösteri zamanı bölümünde Ivy'ye biraz daha iş imkanı çıktı gibi bir şey oldu. Ivy'nin üzerinden sanki biraz daha ilerlemişti. Ivy'nin yeteneklerini gördük ama bu bölümde McQueen'in daha önce hiç görmediğimiz bir korkusunu gördük. McQueen meğerse palyaçolardan korkuyormuş. Ben bunu daha önce görmemiştim. Herhangi bir filmde zaten yer almıyordu palyaço korkusu. O güzel bir detaydı McQueen'in de korkuları olduğunu bilmek. Çünkü McQueen hep cesur, böyle hızlı bir yarışçı olarak ön plana çıkıyordu. McQueen'in de küçük küçük korkuları varmış. Yine de Ivy'nin dansı falan gerçekten mükemmeldi. Ben palyaço karakterini ezmeyeceğine o kadar emindim ki o sahneyi izlerken. Yani diğer karakterler üstüne atlayacaktı daha önce yaptığı iş gibi. Ama nasıl döneceğini hiç bilmiyordum. Meğer dans edecekmiş. Gerçekten bayıldım bu sahnelere. Bir sonraki bölümde Mater'ın aslında kamyon olmak istediğini gördük. Ama bu bölüm beni hiç tatmin etmedi neredeyse. Tamamen müzik üzerine geçti. Kamyonlar geldi, Mater'la şarkı söylediler ve bölüm bitti. Böyle mi bitti derken gerçekten bitmişti bölüm. Beni biraz şaşırttı ve çok da beklentimi karşılamadı açıkçası. Film setine girdikleri sahnede gerçekten çok beğendim onu da. Zombi arabalar vardı, zombi karslar vardı aralarda. Onlar gerçekten mükemmellerdi. Yani onları da figür olarak almak istiyorum gerçekten bu zombileri. Burada dikkatimi çeken şey Viking şapkalı Mater'dı. Figürü olsa gerçekten mükemmel olur. Bir de McQueen'in şerif kostümlü hali de çok güzeldi. Muhtemelen bu ikisinde figürü çıkacak. Ben zombi arabana çıkacağına inanıyorum. Umarım çıkar ve en hızlı şekilde elimize geçer. Sondan bir önceki bölümde yol kargaşası bölümünde çok güzel karakterler vardı. Özellikle böyle Mad Max öfkeli yollara benzeyen, oradaki arabalara benzeyen karakterler vardı. Davul çalan forkliftler falan vardı. Eğer o davul çalan forklift ve o tır çıksa figür olarak, yani çok pahalı olacağını düşünüyorum ama almak için elimden geleni yapardım. Gerekirse farklı Hot Wheels'lar falan satabilirdim. Yani bir gözümü ısırmadı değiller. O davul çalan forklift özellikle şöyle bir davul vardı hatırlarsanız. Yani tek forklift de olsa olur o gözlüklü forklift. Aynı zamanda burada McQueen ve Mater'ın da modifiye edilmiş, biraz daha eklenti yapılmış halleri vardı. Özellikle Mater'ın üzerinden ateş attığı bir silah vardı. Onunla birlikte Mater'ı almayı çok istiyorum. Yani bilmiyorum. Şimdi eskileri biriktirmek biraz zor ama yeni modelleri biriktirirsek hani böyle belki McQueen'e özel bir raf, Mater'a özel bir raf yapabiliriz. Tabii ortamda el verdiği şekilde. Bakacağız. Yine de buradaki bu karakterler ve savaş sahnesini çok beğendim. Eski arabalarla yeni arabalar birbirine giriyorlardı. Biraz hikayede kopukluklar vardı. Sonra neden bir anda barıştılar ya da McQueen konuşması onları nasıl etkiledi oraları görmedik mesela. Bu biraz ilginç gelmişti. Son final bölümünde tanıdık bir yüz ortaya çıktı. Cruz'u gördük. Meğer Mater'ın kız kardeşinin evleneceği adam Cruz'un kuzeniymiş. Bu biraz bana ilginç geldi. Sanki öyle Cruz araya sokulsun diye yapılmış bir detaydı. Gerçi Cruz'un sokulmasında bir detay vardı. Biraz sonra söyleyeceğim. Ben Mater'ın kız kardeşini o canavar kamyon sanmıştım. Ki olsa da çok sevimli olurdu bence. Yine de olmaması da ilginç gelmedi. Yine de ama Mater'ın kız kardeşini gerçekten beğendim. Bakımlı klasik bir arabaydı.
Years.
That's your sister?
I know. It's like seeing double, ain't it?
Oh my gosh. <laughs> Baby brother!
Yani Mater'ın bu kadar eski ve paslanmış olmasına rağmen kız kardeşinin bu kadar bakımlı klasik bir araba olması çok komik. Bunu ama ben Mater'ın kişiliğiyle ilişkilendiriyorum. Mater biraz daha kendi mesela izlerini, yaralarını saklamayı seven, paslarını saklamayı seven bir araba. Öyle sürekli kendine bakım yapan bir araba değil. Biraz da boş vermiş tarafı var Mater'ın. O yüzden bu şekilde yaşamayı tercih ediyor diye düşündüm. Yani bunu uyandırdı benim kafamda. Mater bu haliyle çok güzel ama kız kardeşi de o haliyle çok güzeldi. Burada Mater'la kız kardeşin çekişmesine gerçekten bayıldım. Yani Mater'ın zaten o çocuksuz tarafını biliyorduk. Meğer kız kardeşi de öyleymiş. Sürekli birbirleriyle yarıştılar, sürekli farklı farklı oyunlar oynadılar. En sonunda kız kardeşi kazandı. Mater kaybetse de çok üzülmüş gibi değildi. Barıştılar zaten. Bayağı da mutlu güzel bir sahne vardı. Gelelim Cruz konusuna. Burada Cruz biraz böyle araya sokuşturulmuş gibi duruyordu. Ama sokuşturulmasının sebebi büyük ihtimalle bu dizinin Cars dörde, yani bir sonraki filme bağlanacak olmasıydı. Çünkü Cruz bir cümle kuruyor filmin sonunda. Burada Cruz'un araya sokulmuş gibi gelmesinin tek sebebi aslında en sonunda kurulan cümle. Yani ben de o intibayı uyandırdı. Başta Cruz'u gördüğüme şaşırdım. Hani neden burada diye düşündüm. Çünkü kuzeni diye sanki böyle araya sokulmuş gibiydi. Meğer McQueen ona pistte görüşürüz yarışçı diyor filmin sonunda. Daha doğrusu serinin son bölümünün sonunda. Bu da böyle sanki bir sonraki Cars dörtte Cruz'un tekrar yarışacağı, McQueen de onun pit stop ekibinin başı olacağı gibi bir his uyandırdı bende. Keşke McQueen'i yarışlarda görebilsek. Ama bundan biraz şüpheliyim. Belki olur, belki olmaz. Belki başka pistlerde görürüz. Hudson Hornet gibi toprak pistlerde yarışır. Ne bileyim, bunlar benim hayal dünyamda olan şeyler tabii. Yine de pistte görüşürüz yarışçı kelimesi Cars sevenler için de bayağı bir heyecan uyandırdı diye düşünüyorum bir sonraki film için. Yani buradan anlıyoruz ki Cars dört gelebilir. Umarım da gelir. Ve umarım aynı zamanda yarış filmi olur. Yani bu Cars on the Road'dan ya da Mater'ın abartılı hikayeleri gibi bir dünyada uzak olur. Genel olarak Cars on the Road hakkında söylemek istediklerim var. Bölümler çok kısaydı. Bu benim biraz beklentimi karşılamadı açıkçası. Bu beni biraz üzdü. Yani bir bölümü açıyorum, üç dakikada bitiyor, beş dakikada bitiyor. Geri kalan altı yedi dakikası sadece yazılar, introlar falan filanla geçiyor. <laughs> Müzik çok komikti. Arabalar yollarda. <laughs> Yani aklıma kazındı aslında ama çok ilginç bir müzik vardı gerçekten. Yine de fragman kısmını beğendim. Böyle küçük küçük sahneler geçiyordu. Hani o fragman cuk oturmuş diyebilirim. Dediğim gibi bölümler çok beni tatmin etmedi ama seslendirme gayet güzeldi. Seslendirme konusunda kulağımı tırmalayan bir şey olmadı. Özellikle Mater'ın seslendirmesi hakkında Discord'da falan bayağı tartışmıştık. Hani kim seslendirecek gibi gibi şeyler konuşulmuştu. Yine de Mater'ın seslendirmeni gayet iyi iş çıkarmış. Ben yani çok da kulağımı tırmalamadı. Bir yabancılık hissediyorsunuz başta ama sonra alışıyorsunuz. Cuk oturmuş diyebilirim yine seslendirmeler. Onun dışında yeni karakterler görmek çok güzeldi. Arabalar dünyasını biraz daha yakından tanıdık açıkçası bu film sayesinde. Çünkü Sadece böyle yarış ya da şey odaklı gittiği zaman film dışa, dış dünyayı çok görmüyorsunuz. Mesela ana karakterlerden kopuk farklı karakterler oluyor. Bunları çok görmüyorsunuz. Örneğin daha önce Papa vardı. Francesco'nun pit ekibinden birkaç karakter vardı. Bunları daha önce görmemiştik filmlerde. Hani görmüştük de çok göz önünden kaçan karakterlerdi. Bir önceki Cars videosunda aslında Cars evreninde gözünüzden kaçan detayları incelemiştik mesela. Orada aşağı tüküren arabalar vardı. Onu büyük çoğunuzun görmediğini adım kadar eminim. Ben de görmemiştim. Daha sonra <laughs> keşfettim bunu izlerken. İlginç detaylar bunlar mesela. Biraz daha bu evrene girmiş olduk açıkçası Cars on the Road'la. Yine de beğendim diyebilirim ama beğenmediğim kısımlar çok daha fazlaydı. Ben daha çok karakterlerin hayatına, iç dünyasına değinmek istiyordum. Minik dokunuşlar vardı. Ya, ağırlıklı olarak mesela sirk bölümü, işte otel bölümü falan gibi gitmişti. Belli evrenlerde belli şeyler yaşadılar ve çok kısa sürdü. Süre beni tatmin etmedi biraz da. Hani ben daha dizi havasında olur diye düşünmüştüm ama böyle üç boyutlu model işiyle de biraz uğraştığım için bunların renderını almak ya da bunlara senaryo yazıp tekrar karakterleri o senaryoların içerisine oturtup modellemek biraz zor oluyor olabilir. Film halinde yapmak daha kolay ve hızlı geliyor olabilir yapımcılara. Bilmiyorum bu detayları. Yine de kısa hikayeler biraz bizi Cars dünyasında tutmayı başardı. Umarım Cars dört yakın zamanda gelir. Videoyu bitirmeden önce şunları söylemek istiyorum. Aşağıda Discord ve Instagram hesaplarımın linki var. Buralara gelip benimle sohbet edebilirsiniz. Bana mesaj atabilirsiniz. Özellikle Discord'da Cars hakkında bayağı bir muhabbet dönüyor. Memnun olduğum çok fazla konu var. Siz de katılıp bu topluluğa dahil olabilirsiniz. Aynı zamanda bu videoyu beğenerek ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki Cars videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.